Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Ben Recep, 33 yaşındayım ve mühendisim. Teyzemler ve biz beraber aynı apartmanda oturuyoruz. 8 yıldır komşuyuz. Teyzem Sara'nın 38 yaşı var ve maalesef evli. 2 yıl önce beraber bir şey yaşadık. Sara'nın kocası yani eniştem Sara'ya bir ara soğuk davrandı ve duyduk ki Sara'yı aldatıyormuş. Sara bunları duyunca eniştemi evden atmıştı ve bu yüzden 3-4 ay tek yaşamıştı. Bu süre zarfında kız kardeşim de ben de annem de Sara'nın evine sık sık giderdik. Bir gün evde otururken gece geç saatlerde herkes uyumuşken mesaj attı. Bekliyorum, uyanıksan gel dedi. Acaba bir şey mi oldu düşüncesiyle kalkıp gittim. Kapıyı çaldım ve açtı. Ama nasıl açtı? Kıpkısa bir tişört ile karşımda duruyordu. İçeri aldı ve gel film izleyelim dedi. Her şey çok garip geliyordu ama halimden memnundum. Film izleme bahanesiyle karşıma geçti. Önce asıl şeyi gördüm. Sonra ne filme odaklanabildim ne de başka bir şeye. Daha filmin yarısına bile gelmemişken biraz yakın durdum. Beklediğim gibi bir karşılık aldım. Sonrası malum zaten. Şahane anlar yaşandı ve eve çıktım. Sonra teyzem birkaç gün sonra benimle konuşmak istedi. Acımı dindirmek istedim. Eniştenle ödeşmek istedim. Kusura bakma dedi. Birkaç ay kendimi çok kötü hissettim ama sonra baktım acı çekmeye değmez. İşte orada ben de her şeyi bitirdim. Açıkçası devam etsin isterdim ama olmayınca olmuyor. Cahillikten öte bir şey değil bu. Aynı zamanda çok zehirli bir evlilik. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.